Tracks today.
Engelli diyor bana, engel dediğin çocuk doğurtur. Adı da Eren olsa o da senin gibi pislik bir orospu çocuğu olur. Otobüste yarılan talhaya girsin vites topuzu. Yarılan ağzına girsin kamışula. Seni de deviremedim götünü elleyip İzmir'e değil İzmit'e göndereyim de bağrı gör sevin elini tutman için göt vereceğin. Yarrak oğlum 5000 TL iPhone mu olur? En başından dedik sana yapma oğlum. Yağma oldu bu piç kaldı donsuz. Götünü de siktim yolladım Mustafa'ya kaldı namussuz. Eren oğlum sevgiden anlamıyorsan küfür var kaşınmayı. Kaşıklarım o amını inceden inceye götünü bana vereceksin. Önceki diss şaka içinde ananı da ona katlayıp sabaha kadar sikerim. Tek bacaklı kertenkele sevgiden anlamayan o kulağını keserim. Dağdan şehre inen orospuya laf anlatılmaz. 5 vakit namaz kılan piçe ne oldu da bardan çıkmaz. Anan yaptıklarını bilse seni dar ağacında asar. Dinlediklerim arabesk diyenin ruhu kaşar.
Purchase your tracks today.